Merhaba arkadaşlar, şimdi de anda kalmak videosuna geçelim. Anda kalmak, anda olmak ya da anı yaşamak. Bu hemen hepimizin inanılmaz çok sık duyduğu ama günlük hayatta gerçekleştirirken muhtemelen zorlandığı bir terim. Anda kalmak neden zor? Önce kısaca bunun hakkında konuşalım. Anda kalmak zor çünkü biz şu anı mevcut anı bir geçiş noktası olarak görüyoruz. Yani şu anda çalışıyorsanız 2 saat sonra sevgilinizle ya da arkadaşlarınızla buluşacağınız için daha keyifli bir deneyime ulaşacağınız bir an olduğunu düşündüğünüz için şu andaki anı pas geçiyoruz. Ya da henüz ayın yarısındayız ama sizin paranız bitti. Ay başında maaş alacaksınız. O andaki rahatlama hissine ulaşmak için şu andaki zamanı fuzuli görüyoruz ve yine bunu atlamak istiyoruz. Yine benzer bir örneği çoğaltabilirim. Ayağını sehpaya vurdun, canın acıyor ya da sevgilinden ayrıldın, kalbin acıyor. Bu acının geçmesi için anında geçmesini istiyoruz. An bizim çok kolay harcayabildiğimiz, başka bir anda daha iyi bir olasılık olduğunu varsaydığımız için şu andaki andan vazgeçtiğimiz bir deneyim. Aslında bazen keyifli anlarda da andan zihnimiz çabuk çıkıyor. Çünkü zihnimiz günde 60 bin ile 70 bin arasında düşünce üretiyor. Bu düşüncelerden herhangi birinin peşine takıldığımızda bedenimiz de bu düşünce üretimine eşlik ederek duygu üretmeye başlıyor. Joe Dispenza der ki düşünceler zihnin dilidir, duygular da bedenin dilidir. Şimdi duygu, düşünce ve davranış, yani beden, zihin ve ruh üçlüsü. Aynı anda, aynı deneyimi yaşadığında biz %100 anda oluyoruz. Mesela sen sevgiline sarılıyorsun, çok mutlusun ama acaba şu an aklından ne düşünüyor diye geçirdin. İçinde bir şüphe uyandı, hop andan çıktın. Çok keyifli arkadaş ortamında bir oyun oynuyorsun. Oyun oynamak rekabet içerir, genelde de anda olmayı içerir. Ama arkadaşının daha önce hile yaptığını hatırladın. Yine yapma ihtimaliyle ilgili bir şüphe düştü aklına, hop andan çıktın. Andan çıkmak aslında bu kadar kolay. Şimdi kuantum alanda uzay zaman düzlemi var ve aslında zaman 4. boyutta olduğu için biz şu anda 3 boyutlu gerçeklikte zamanı algılayabilmek için zaman bunu doğrusal yapıyor. Yani geçmiş, şu an ve gelecek. Sen şu anda yaşadığın deneyimin içine farkında olmadan geçmişten veya gelecekten bazı olasılıklar, işte gelecektense olasılık, geçmiştense anıları çekiyorsun. Ve bunlarla ilgili bir duygu ve düşünce birleştiriyorsun. Çünkü zihin boşlukları sevmez. Şu anda bilinmezlikle baş edemediği her anda sana geçmişten veya gelecekten bir olasılık veya yani varsayım veya anı parçacığını birleştiriyor. Bunun için şöyle bir örnek verebilirim. Mesela şu an ekranda P, E, Y, N, R yazdığını düşün. Aslında yazan kelimeyi söylememiş olsam da orada tek harf eksik olsa da zihnin hemen bunu doldurdu. Çünkü oradaki <laughs> boşluğu sevmiyor ve asla asla tahammül edemiyor. Bu yüzden anda kalmak zor.
Peki diyelim ki öyle ya da böyle bir şekilde başardık, anda kaldık. Anda kalmak nasıl hissettiriyor? Bunu size kendi deneyimimden anlatacağım. Öncelikle anda kaldığınızda zaman inanılmaz genişliyor. Bunu söylerken ne demek istiyorum? Şöyle düşünün, elime kahve fincanını aldım. Eğer ben %100 anda olabilen bir insansam bu benim zihnimin sessizleştiği ve bilincimin yükseldiği, yani farkındalık halimin arttığı anlamına geliyor. Anda kaldığınızda zaman genişliyor. O zaman şöyle hissediyorsunuz bunu. Kahve fincanının elime değdiği anı, yeri hissediyorum. Kahveyi dudağıma götürdüğümde kokusunu, doygunluğunu, tadını hissediyorum. Dudaklarıma bıraktığı sıcaklık hissini hissediyorum. Boğazımdan geçtiği yoğunluğu hissediyorum ve midemdeki varlığını hissediyorum. Bunların hepsini aynı anda hissediyorum. Bunun dışında renkler daha parlak oluyor. İnsanlar garip bir şekilde size daha sevimli geliyor. İçinizden coşan böyle salt ama yani gerçekten katıksız bir sevgi ve şefkat hali oluyor. Hatta bu yaşadığınız acıya karşı bile. Ben 5. katta oturuyorum, asansörümüz yok. Merdivenden aşağı inerken düştüm. Kolumu korkuluğa çarptım ve demir korkuluk inanılmaz acıdı. Ama o anda hissettiğiniz şey şöyle oluyor. Aa, acıdığını biliyorum, teşekkür ederim ama şu anda bunu istemiyorum ve geçiyorsunuz. Anda kaldığınızda her deneyimi daha yoğun hissediyorsunuz ya da yaşadığınız duygu daha yoğun hissediyorsunuz ama o duygunun ve deneyimin içine çok girdiğiniz için de aynı oranda hızla bitiyor. Yani kontrol daha sizde oluyor. Bunu şey gibi düşünün. Bedeniniz var, zihniniz var ve bu ikisini izleyen bir siz var, bilinç var burada. Aklından bir düşünce geçiyor o anda. İşte biri sana bir şey söyledi ve normalde eski sen, yani anda kalmayan sen olsa ona anlık reaksiyon verir, duygu üretir, işte belki öfkelenir, belki kızar, belki üzülür. Ama sizin anda kalma oranınız arttığında, yani farkındalığınız arttığında o söyleyen kişiyi izliyorsun, duyduğu şey, yani duyduğun şeyi anlıyorsun. Eski sen olsa ne yapacağını biliyor, gelecekteki senin ne yapması gerektiğini biliyor ve şu anda herhangi bir duygu üretmiyor. Deneyimin içine hem giriyorsun hem hiç girmiyorsun. Yani kontrolün %100 sende olduğu bir deneyim demek aslında anda olmak. Peki anda kalmak nasıl mümkün? Şimdi bunun için iki yol var. Bir tanesi zor olan yol. İlk önce bundan bahsedelim. Bu zihninizle kontrol ederek kendinizi her an anı geri çekmeniz demek. Nasıl olacak? İşte yürüyorsun, zihninden düşünceler geçmeye başladı. Akşam ne yiyeceğim, arkadaşıma ne söyleyeceğim, iş yerinde ne yapacağım? Hemen kendini durdurup tekrar ana geri çekmelisin. Ya da yürüyorsun, işte ayakkabının kıvrımını, ayağının yere temas ettiği sertliği hissetmek için sürekli kendinde, zihninde tetikte olarak bunu pratik yapman gerekiyor. Arkadaşın karşına geçti, bir şey anlatıyor. Ona vereceğin cevabı düşünmeye başladıysan hop kendine diyeceksin ki dur bir dakika, ana geri geliyorum. Burada yani bu gerçekten zor. Çünkü sürekli her an kendini kollaman gerekiyor ve kendini tekrar ana çekmen gerekiyor. Bunun kolay yoluysa meditasyon yapmak. Meditasyon yapmanın tek zor yolu da bunu gerçekten düzenli olarak yapmak için zaman ayırmak. Meditasyon yaptığında nasıl anda kalman kolaylaşıyor? Çünkü meditasyon düşüncesizlik hali demeyeceğim aslında. Düşüncelerin ve duyguların, bedenin, zihninin tamamen farkında olduğun an demektir. Meditasyona gerçekten odaklanarak bir süre yaptığınızda, ki ben de 4. günden sonra anda kalma oranım artmıştı. Gerçekten odaklanarak sadece 4-5 gün bile meditasyon yaptığınızda farkı fark etmeye başlayacaksınız. Bakın bunu öylesine söylemiyorum. Meditasyonla ilgili ayrı bir video çekeceğim ama size de şu anda çok kısa göstermek istiyorum. Şöyle yüzlerce defterim var. Her pratikten sonra bu konularla ilgili okumaya ve araştırma yapmaya başladıktan sonra her pratikten sonra gerçekten ne zaman ne hissettim? Günün yüzde kaçını anda geçirdim? Ne zamanlar andan çıktım? Neden çıktım? Bunları not aldığım psikopat gibi 3-4 yıllık bir deneyimim var. Ben bu konularla ilgili 8 yıldır okuma yapıyorum ama 3-4 yıldır düzenli pratikleri ve uygulamaları yapmaya çalışıyorum. Her pratik için de genel olarak işte uzun bir süre, bence 90 gün civarında uyguladıktan sonra hangi günlerde neler değişti ve ne zaman tekrar başa sardım, bunlarla ilgili sürekli not alıyorum. O yüzden bu işin %99 kolay yolu meditasyon yapmak. Hangi meditasyon biçimini yapacağınız daha sonraki videonun konusu olsun ama şununla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Demiştik ya, uzay zaman düzleminde aslında zaman, geçmiş gelecek kavramı yok. Şu anda sadece an var ve anda olduğunuzda siz inanılmaz bir enerji meydana çıkıyor. Siz anda kaldığınızda geçmişin acılarından, anılarından ve geleceğin kaygılarından, endişelerinden azat olduğunuzda şu anda salt coşku ve mutluluk kalıyor elinizde. Bu aydınlanmak, nirvana'ya ulaşmak vesaire gibi bir şey değil. Bu sadece anda olmak. İnanın bana aslında hani bu yaratım meditasyonları yapmak istiyorsunuz ya da işte manifest teknikleri, yazılım teknikleri çalışıyorsunuz ya, bunların gerçekleşmemesinin %90'ının nedeni de aslında anda kalamıyor olmanız. Çünkü gelecek anlar şu anın fotokopisi gibidir. Şu anda düşündüğünüz, hissettiğiniz ve davrandığınız biçimle bir varoluş hali yaratırsınız ve bu varoluş haliyle bir sonraki anınızı yaratıyorsunuz. Çünkü salt anda enerji en çok tap noktasındadır. Şimdi siz anda kalmadığınızda gün içerisinde sürekli ya geçmişte ya gelecekle uğraştığınızda yeni bir olasılık yaratmak için enerji alanınızdaki enerji yeterli düzeyde olmuyor aslında. Tamam, meditasyon ve bu bir yaratım konusu, başka bir videonun konusu olsun. Sizi çok seviyorum. Beğendiğiniz, abone olduğunuz için ve takipte kaldığınız için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.